Merhaba sevgili arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra yeni bir video ile karşınızdayım. Kanala göstermiş olduğunuz yoğun ilgiden dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Çok sayıda, yani en azından üç yüz beş yüz kişi bana mail yazdı. Herkese cevap vermeye çalıştım. Herkese elimdeki notları gönderdim. Bazı arkadaşlardan talepler geldi. Yeni bir video çekin hocam. Bu yüzden bugünden itibaren yeni videolar çekmeye karar verdim. Çünkü emlak sektörü her geçen gün talep gören bir sektör haline geldi. Bu aralar piyasa durgun, evet. Krediler çıkmadığı için ya da çok yüksek olduğu için şu an piyasada bir durgunluk hakim. Ama inanıyorum ki devlet faizleri düşürdüğü an piyasa tekrardan canlanacak. Şimdi sizlere teorik sınavda adaylar tarafından en çok yanlış yapılan soru türlerinden bazılarını göstereceğim. Dediğim gibi bunların bazıları gerçekten çok zor. Bazıları yapabilmeniz için konuları bilmeniz gerekiyor. Konuların alt başlıklarını bilmeniz gerekiyor. Bazen göreceksiniz, aa bunun cevabı nasıl böyle dediğiniz sorular olacak. Yok hayır, bunun cevabı böyle olamaz diye düşüneceğiniz, mantığınıza aykırı gelebilecek bazı cevaplar çıkabilir arkadaşlar. O yüzden dikkatli dinleyin. Şimdi ilk sorumuzla başlıyoruz arkadaşlar. İşbirliği içinde çalışan emlak danışmanlarının hangi aktiviteleri birlikte yapması istenmez? İnternet sitelerinden saha taraması yapması birlikte yapabilirler. Bunda problem yok. Ofis içinde müşteriyle yapılacak toplantıları organize etme. İki kişi, iki çalışan var diyelim, bir araya gelerek bunları organize edebilir. Sahada afiş branda çalışması yapılması. Yani gideceksiniz, afiş branda asacaksınız. İki kişi, üç kişi, dört kişi beraber gidip yapabilirsiniz bu aktiviteyi. Ama yer gösterimi için gelen müşteriye yetki sözleşmesinin imzalatılması. Düşünsenize beş kişisiniz, beş kişi birden adamın ya da kadının başına üşüşüyorsunuz. Bu sizce uygun mu? Değil. O yüzden yer gösteri, yer gösterimi için gelen müşteriye genelde tek bir emlak danışmanı tarafından sözleşme imzalatılır. O yüzden cevabımız D şıkkı. Bakıyoruz mesela bu soruyu daha önce yüz kırk bir adaya sorulmuş. yirmi yedi defa bu çıkmış ayrı bir sınavlarda Türkiye çapında. yüzde kırk dört, yani her yüz kişiden kırk dördü bunu doğru cevaplamış arkadaşlar. Cevaplanma oranı pardon yüzde kırk dört. Doğru cevap oranı yüzde kırk dokuz virgül altmış beş. Yani her iki kişiden biri bu soruyu yanlış cevaplamış oluyor.
Diğer bir soruya geçelim. İşbirliği içinde çalışacak emlak danışmanlarının aşağıdaki iş dağılımından hangisinde birlikte çalışması gerekmez? Şimdi portföyde yer gösterimi yapılması. İş dağılımında bunlar birlikte yapabilir. Saat aramasını yine birlikte yapabilir. Gelen telefon aramalarına cevap verme, yani iş dağılımında yine kendi aralarında yapabilir. Ama gelen müşteriyi kapıda karşılama için bir iş dağılımı yapmaya gerek var mı sizce? Yok. Değil mi? Var mı gelen müşteriyi kapıda karşılamak için? Aa, kadın gelirse sen karşıla, erkek gelirse sen karşıla diye bir şey var mı? Yok. O an kim müsait olursa ya da kimin portföyündeki müşteri gelirse onun karşılaması daha düzgün olur. Yani bunun için bir çalışma yapmaya gerek yok diye düşünüyorum. Yine bu soruyu arkadaşlar adayların yüzde otuz dokuzu doğru cevaplamış, yüzde altmışı yanlış yapmış arkadaşlar. Az önce bahsettiğim yine hani dedim ya zor soru diye tabir ettiğimiz direkt bilgi isteyen soru, işte öyle bir soruyla karşı karşıyayız. Hangisi hedef pazara ilişkin verilerin analiz yöntemlerinden birisi değildir? Hedef pazara ilişkin verilerin toplanıp nüfus sayısına bölünmesi, bu olmazsa olmaz yöntemlerden biri. Hedef pazardaki verilerin sayısal aritmetik ortalamasının alınması yine aynı şekilde. Hedef pazara ilişkin verilerin rakip firma sayısının okul sayısına oranına hesaplanması. Doğru cevabımız için analiz yöntemlerinden biri olmayan cevabımız için hedef pazara ilişkin verilerin toplanıp veri tipine uygun grafikler oluşturulması. Bu analiz yöntemlerimizden biri değil. Bu farklı bir konuya giriyor arkadaşlar. Bakalım bu soruyu kaç kişi? Bakın gördüğünüz gibi bu soruyu yüz kişiden on kişi doğru cevaplamış. Yani yüzde on başarı var. Ben eminim ki sizler de bu soruyu büyük ihtimalle şöyle bir cevaplayacaktınız. Hedef pazara ilişkin verilerin rakip firma sayısının okul sayısına oranının hesaplanması. Böyle cevaplayacaksınız. Çünkü çoğu kişi bu şekilde cevaplıyor. Dediğim gibi burada önemli olan analiz yöntemlerini bilmek. Geçiyorum diğer soruya. Emlakın fizibilitesi ve yatırım danışmanlığı sürecinde izlenen hangi aşama yoktur? Pazar araştırması var. Emlakın boya işleri, tamir ve bakım işleri var arkadaşlar. Emlakın kiralanması ise arkadaşlar bu sürecin tamamen dışında olan bir süreç. Yine burada arkadaşlar yüz kişiden otuz beş kişi doğru cevaplamış. Şimdi aşağıdakilerin hangisi emlakın fizibilitesi ve yatırım danışmanlığı sürecinde izlenen aşamalardan değildir? Az önceki soru zaten size kopya verdi. Kiralama arkadaşlar. Bu yoktur. Pazar araştırması, satın alma ya da tekrar satış, bunlar bu süreçte olan şeyler. Bakıyoruz yine bu soruyu yüz kişide on bir kişi cevaplamış arkadaşlar.
Yine direkt bilgi sorusu. Yatırım müşterisinin talep ve ihtiyaçlarını belirlemede hangi kriter kullanılmaz? Kar amacı kullanılır, sosyal amaç olabilir, hukuki kısıtlama olabilir ama yasal sorumluluk diye bir şey yok. Böyle bir kriterden söz konusu değil. Yine burada yüz kişiden on yedi kişi doğru cevaplamış. Bakın burada konu başlıkları var. Hangi konu başlığından bu tarz soru gelebilir? Şimdi yatırım müşterisinin talep ve ihtiyaçlarını belirlemede kullanılacak analiz ve yöntemleri sıralar. Kazanımımız bu. Bu kazanımımıza göre arkadaşlar bir soru sorulmuş. Siz dilerseniz internette yatırım müşterisinin talep ve ihtiyaçlarını belirlemede kullanılacak analiz ve yöntemler yazarsanız alt başlıkları gelir. Bunu geçelim. Çok önemli değil. Şimdi önemli konulardan biri bu yatırım müşterisinin talep ve ihtiyaçlarının belirlenmesindeki süreç, süreçler neler? Ne yapıyoruz? Önce yatırım öncesi bir sürecimiz var. Yatırım var ve daha sonra işletme sürecimiz var. Yani cevabımız A şıkkı. Yani muhakkak yatırım öncesi bir süreç gerçekleşmesi lazım talep ve ihtiyaçları alabilmemiz için. Çünkü yatırım müşterimizin talebini ve ihtiyacını bilemezsek doğru yatırım yapmasını ne yaparız? Tespit edemeyiz. Yine bu soruyu da yüzde yirmi beş, yani yüz kişiden yirmi beşi doğru cevaplamış. Emlak danışmanı ile müşteri arasında tapu gününde hangi belgeler hazırlanmaz? Tarafların kimlik belgeleri olmazsa olmaz. Ödenen, ödenen harç dekontları. Artık bu dekontları belge olarak hazırlamaya gerek yok. Sistemden zaten siz harçları yatırdığınız zaman tapunun sistemine düşüyor. Yani bunu tekrardan hazırlamaya gerek yok. Eski sistemde bu dekontlar isteniyordu ama şu anki sistemde istenmiyor arkadaşlar. Zorunlu deprem sigortası dediğim gibi eğer ki siz bir konut satışı yapıyorsanız bu da şart. Ama tarla vesaire yapıyorsanız buna gerek yok. Kredi kullanıldıysa kredi açılış evrakı diye bir belge hazırlanmıyor arkadaşlar. Bu daha önceleri hazırlanan bir belge. O yüzden doğru cevabımız C şıkkı. Tapu işlemleri sürecinde zorunlu olan belge hangisidir? Yetki belgesi tapu işlemleri sürecinde değil, daha önce istenen bir belge. Tellaliye aynı şekil. Kat mülkiyet dilekçesi ise tamamen tapu işlemiyle alakası yok. Bunun tapu işlemleri takip sözleşmesi. Bakın bunu çoğu emlakçı bilmez. Ya da çoğu emlakçı bunu uygulamaz. Genelde emlakçılar ne yapar? Giderler kendileri bireysel işlerini hallederler. Eskiden emlakçı giderdi yetki belgesiyle, örnek veriyorum. Sizin tapu işleminizi baş, başlatırdı. Artık e-tapuya, web tapuya döndüğü için her şey alıcı, yani malı satan kişi genelde e-devlet üzerinden başvuru yapıyor. Bu tapu işlemini başlatıyor.
Artık yani tapu işlemleri takip sözleşmesinin de çok bir geçerliliği kalmadı ama ola ki bir soru gelirse tapu işlemleri takip sözleşmesi diyeceğiz arkadaşlar. Yine bu soruya adayların yüzde kırk üçü doğru cevap vermiş. Emlak satış kiralamada noter hizmetlerinin kullanılmadığı durum hangisidir? Mal sahibinin sağlık sorunları varsa. Böyle bir durumda noter hizmeti kullanılabilir mi? Kullanılmaz. Eğer vekil varsa vekil de olabilir. Vekaletname de olabilir. Yürüyerek geliyorsa yine bir problem yok. Ama mal sahibinin sağlık sorunları varsa bu muhakkak noter hizmetinin kullanılmadığı durum oluyor arkadaşlar. Burada mal sahibi zaten sağlık sorunu varsa bu adam notere gelebilir mi? Gelemez. Vekil tayin edebilir mi? Ya da vekaletname vesaire verebilir mi? Yapamaz. O yüzden mal sahibinin sağlık sorunu varsa noter hizmeti kullanılmaz arkadaşlar. Bu soruya bakın, dikkat ederseniz yüzde on, yani yüz kişiden on kişi doğru cevaplamış. Biraz karışık arkadaşlar soruların bazıları. Pazarlama ve satış sırasında kullanılan yöntemlere göre, göre belirlenen malzemeler nelerdir? Otobüs bileti çok mantıksız. Emlak alıp satım sözleşmesi pazarlama ve satış sırasında kullanılan yöntem değildir. Emlak kira kontratı aynı şekilde ama firmayı ya da emlak danışmanını tanıtan bir C V nedir? Pazarlama ve satış sırasında kullanılan bir yöntemdir. Ne yapıyoruz? Gittiğimiz yere C V'mizi veriyoruz ya da kartımızı veriyoruz değil mi? Bakıyoruz bu soruya kaç kişi doğru cevaplamış? yüz kişiden yirmi kişi doğru cevaplamış. Halbuki bence çok kolay bir soru arkadaşlar. Emlakın portföye eklenmesi sürecinde hazırlanması gereken emlak kayıt defteri için hangi belgeler düzenlenmelidir? Arz talep müşteri formu arkadaşlar. Çünkü emlak kayıt defteri dediğimiz şu. Buraya adası, parseli vesairesi yazılıyor arkadaşlar. Emlakla ilgili bilgiler not ediliyor. Bakın bunu kullanıyor mu emlakçılar? Kullanmıyor. Emlakçılar ne yapıyor? Ya bilgisayara yazıyor ya küçük kağıtlara yazıyor. Ama normalde emlak kayıt defteri dediğimiz defteri kullansalar daha düzenli olabilirler. Bakıyoruz bunu. yüzde kırk altı doğru cevaplanma olayı var. Satılacak emlakın portföye eklenmesi için hangi belge düzenlenmelidir? Emlak ekspertiz rapor formu. Ekspertiz rapor formundan kastımız arkadaşlar bu emlakın değeri ne kadar? Bunu gösteren bir bu rapor arkadaşlar. Çünkü bunu portföye eklediğimizde karşı müşterimize sunacağımız için bu rapor formu olmazsa olmaz. Dediğim gibi bunu da yine aynı şekilde emlakçılar dolduruyor mu? Doldurmuyor. Bunlar resmiyette olan şeyler arkadaşlar.
Bunu yapsanız da yapmasanız fark etmez. Size kalmış olan bir şey. Ama ola ki böyle bir soru gelirse emlakın portföy eklenmesi sırasında bu belgenin raporun düzenlenmesi gerekiyor. Yer gösterme belgesi dediğimiz belge şu arkadaşlar. Siz bir diyelim müşteriniz geldi. Müşterinize yeri göstereceksiniz. Yeri göstermeden önce bu yer gösterme belgesini dolduruyorsunuz. Ola ki müşteriye yeri gösterdiniz. Müşteri gitti mal sahibini buldu. Mal sahibinden bunu satın aldı. Siz daha sonra bu yer gösterme belgesini delil olarak mahkemeye sunup alıcı ve satıcıdan yüzde iki komisyonunuzu alabiliyorsunuz. Tabii buna normal hayatta insanlar dolduruyor mu? Doldurmuyor yer gösterme belgesini. Herkes buna genelde karşı çıkıyor. Çok çok profesyonel emlak ofisleri bunu doldurtuyor. Öyle söyleyeyim. Yine bu soruyu yüz kişiden kırk beşi doğru yapmış arkadaşlar. Şimdi emlakın satış kiralanmasının ardından müşteri portföyünde nasıl güncelleme yapılır? Yani diyelim ki bir daireyi kiraladık ya da sattık. Müşteri portföyümüzü nasıl güncelleme yapmamız lazım? Şimdi burada okuduğunuz zaman hemen hemen çoğu size mantıklı gelecek. Mesela kayıtlardan çıkarılmazsa kanunen suç işlenmiş sayılır. Evet, doğru. Şimdi siz diyelim ki bir yeri sattınız ama hala sahibinden ya da farklı bir sitede ilanı duruyor. Ne olmuş olur? Siz kayıtlardan çıkarmamış oluyorsunuz. Normalde bunu kayıtlardan çıkarmanız lazım. Ama bu portföyle, müşteri portföyüyle alakalı bir durum değil. Yani bu farklı bir konu. Sonra satış kiralama işlemi sonuçlanır, müşterinin işlemi bitmiştir. Müşterinin işlemi arkadaşlar hemen bitmez. Burayı kiraladık diyelim. Daha sonra farklı birine kiralayabiliriz. O yüzden müşteri portföyümüzü ne yapıyoruz? İşlemimiz hiçbir zaman bitmez. Herhangi bir güncellemeye gerek yoktur. Bu da yanlış. Malı sattık diyelim. İlan sitelerinde vesairede güncellememiz lazım. Bizim burada asıl istenen nokta şu. Diyelim ki belki bizim bu müşterimizin bizde üç tane portföyü var. Ne yapmamız lazım? Müşterinin başka bir emlakı varsa firmanın sayfasında devam eder. Yani üç tane ilanımız varsa birini düşürürüz. iki yaparız. Ya da kiralandıysa portföyde güncelleme yaparız. Burası Ahmet Bey'e kiralandı. Ne olur? Ev sahibinin telefonu bilgileri bizim portföyümüzde durur. Çünkü sonuçta bu adam bir ömür boyu orayı kiralamayacak. Daha sonra tekrar kiraladığında bu malı, mal sahibinin bilgileri ne olacak? Bize ihtiyaç duyulacak. O yüzden ne yapmamız lazım? Firmanın ana sayfasında devam eder. Eğer ikinci bir vesaire, üçüncü bir tarlası, evi vesairesi varsa arkadaşlar.
Şimdi iş organizasyonunda başarılı olmak için yapılması gereken, gerekli olan şeyler nelerdir? Her çalışana iş görev verilmemelidir. Yok. Her çalışana görev verilmelidir ama ilgi alakasına göre, yani ilgi alanına göre. Şimdi kimi çalışan tarlalarda, arsalarda, arazilerde iyidir. Ona tarla, arsa işi verilir. Kimisi konutta iyidir. Ona konutla ilgili iş verilmelidir. İşi sadece eğitim alanlar yapmalıdır. Yani demek istediği şu buradaki cümlede. Siz diyelim emlak bölümü okudunuz. Sadece bu işi emlak bölümü okuyanlar mı yapar? Hayır. Yetki belgesi, sertifikası vesairesi olanlar da, yani seviye dört belgesi olan, diyelim adam inşaatçı ya da öğretmen, emekli öğretmen, bu işi bunlar yapabilir mi? Yapabilir. İlla bu alanda ekstra bir eğitimi, lisansı vesairesi olmak zorunda değil. İşletme sahibi yakınlarına görev verilmelidir. Şimdi yakınlarına görev verilirse ne olur? Bu iş başarılı olabilir mi? Soru işareti. Başarılı olamaz. O yüzden işi bilene, iş alanında eğitimi olana, bakın eğitimden kastım o işe ilgisi olan, kendini geliştirmiş olan kişilere verilmesi lazım. Peki bizim başarılı olmamız için ne yapmamız lazım? Çalışanların çalışmalarında verimli olmaları gerekiyor. Eğer onlar verimli olursa biz başarılı oluruz. O yüzden cevabımız C şıkkı. Şimdi burada analiz türleri var. Analiz türlerinden hangisi çabuk değişmediği gerekçesiyle fazla tercih edilmez? Şimdi müşteriler, müşteriler ne yapabilir? Değişebilir. Bugün üç artı bir sever, yarın öbür gün dubleks sever. Ya da müşteriler, insanlar dediğimiz kişiler bir gün bahçeli ev sever, bir gün apartman sever. O yüzden müşteri analizi çabuk değişir. Pazar sektör her an değişebilir. Rakip analizi her zaman değişebilir. Çevre analizi değişmez. Yani kolay kolay değişmez. Şimdi diyelim burası sanayi bölgesi. Bir anda turizm bölgesi olabilir mi? Olmaz. Veya diyelim ki yöresel bir köy burası. Bir anda şehir böyle nasıl diyeyim farklı bir köy haline gelebilir mi? Gelemez. Yani çevre analizi dediğimiz kısım, yani bir ilin, bir köyün, bir ilçenin çevresi kolaylıkla değişmez. Uzun bir süre gerekir. Ama diğerleri çabucak değişebilir arkadaşlar. Yine bu soruyu yüz kişiden otuz dört kişi doğru cevaplamış. Gelelim geri dönüşümlerle ilgili, ofis atıkları ile ilgili bir sorumuza. Ofis atıkları çevre güvenliği için hangisine göre imha edilmelidir? Burada yine dediğim gibi bilgi sorusu var. İşletmenin kalite prosedürlerine göre imha edilmelidir arkadaşlar. Yine bu soruyu yüz kişiden yirmi dört kişi cevaplamış. Dediğim gibi arkadaşlar bu sorular hepsi çıkar mı? Çıkmaz. Siz diyelim yirmi tane soru soruluyor. Bu yirmi soruda örnek veriyorum bir ya da iki tane soru bu tarzda değişik sorulardan girebilir. Genelde emlak sınavlarında çıkan teorik sınavlar kolay. Yani okuduğunu anlama soruları.
Birçok aday bu sınavı çok rahatlıkla geçiyor. Önemli olan senaryo soruları. Senaryo sorularında başarılı olabilmeniz için de arkadaşlar yorum yapabilme yeteneğinizin fazla olması lazım. Yani ağzınızın iyi laf yapması lazım. Ağzınızın iyi laf yapması demek her soruya cevap vereceğiniz anlamına gelmez. Şimdi emlak sektöründe kullanılan bazı terimler vardır. Veya da bazı sözleşmeler vardır, bazı belgeler vardır. Sen bunlara aşina olmalısın. Aşina olmalısın ki yorum yapabilesin. Dediğim gibi emlak sınavlarına girmeyi düşünen adaylar muhakkak sayfamdaki videoları incelesin. Sayfamdaki videoları incelerse, kendi de biraz gayret gösterirse yüzde doksan sınavı sorunsuz bir şekilde geçer. Sınava giren tüm adaylara başarılar diliyorum. Hakkında kısmında arkadaşlar mail adresim var. Mail adresime mesaj atarsanız size elimdeki belgeleri gönderebilirim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayınız. Hepinize başarılar dilerim.